Arkadaşlar, ben Can ve bugün sizlerle Minecraft The Lab oynuyoruz.
Şimdi bir dakika, ben de başlıyorum. Yayın önünüzde yapayım hadi, inşallah oyun başlamadan hemen videoyu başlatabilirim.
Çabuk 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 çabuk. Hadi.
O zaman başlatıyorum videoyu.
Good day, test subjects. No time to
Geliyor Dr.Zuk.
Bir dakika.
dilly-dally. Let's get to it.
Merhaba arkadaşlar, ben Can ve bugün arkadaşlar Minecraft The Lab oynuyoruz.
If you would kindly divert your eyes to the experinator, we'll find out which experiments we'll be doing today.
Uzun zaman sonra tekrar geldi. Evet ve şimdi Doktor
Evet, bakalım ne var.
Electric floor.
Şimdi ne çıktı?
Hiçbir fikrim yok ne
Elektrik floor çıktı, hiç sevmiyorum.
Catastrophic failure.
Katastrofi
Katastrof hiç
And
çıktı, tamam bu güzel.
nefret ediyorum.
build a snowman.
Hadi.
A rather fine selection, wouldn't you say?
Seni çekeceksin.
Well, let's get to it.
Evet, bugün oynuyoruz. Uzun zamandır güzel
Hadi.
Start the teleporters.
çıktı. Uzun zamandır ben dile gitmemiştim.
Yeah. Woo!
Vay coş coş coş.
Şarkı efsane.
Ha, elektrik floor hiç sevmiyorum bunu bak.
Tamam. Let's do this bros. Let's do this.
Hadi. Hadi başlayalım. Hadi bismillah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Daha alışmışım, hala F5 yapıyorum ben. Bak arkadaşlar, bakın bana siz beyazların yolunu verin. Ben de şöyle gideyim ya, işime gideyim. Ne? Nasıl öldüm ben? Ben nasıl öldüm?
Ben de öldüm. Kırmızıya basınca ölüyorsun.
Yo, ben kırmızıya basmadım ki. Abi ben kırmızıya falan basmadım. Ben normal gidiyordum, bir anda you were eliminated dedi.
Ben bastım.
Videoda izlersin.
Tamam, bakarız.
Ha, bu arada ben texture pack'i de şey yapayım. Kaldırayım mı?
Bilmem, kaldır.
SPRG Pack V3 kaldırsam mı? Ne yüklesem? Faithful yükleyeceğim. Nerede Faithful? Uzun zaman
Doktor Zuk Pro.
başlamadı oyun değil mi?
Başlamadı. İki kişi kaldı.
Hadi. Hadi ne olur Faithful çabuk yükle, ne olur.
Yalnız içlerinden biri ölebilir. Öldü.
Lan hadi. O hadi ne olur oyun başlamadan.
Başlıyor. Başlayacak.
Ben muhtemelen yetişemeyeceğim.
Ya başlıyor, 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 başlıyor.
Tamam evet. Yetiştim be. Faithful'da son anda kurdum. Tamam, aa yan yanayız.
Evet, biliyorum. 3 2.
Bu neydi? Ben bunu unuttum.
Creeper'lar falan çıkıyor. Patlamalar oluyor. Çok manyak bir şey.
Ha, en fazla patlayan mı kazanıyordu?
En az patlayan kazanıyor.
O zaman ben şöyle bir kaçayım. Abicim. Aa, aa, sen.
Benim hala bir.
Nereden görüyorsun?
A 16 oldu. 24 oldu. Ölüyorum ben.
Abi oha yalnız ben şu ana kadar bir kere patladım ve beni niye hala almadı? Ben mi yanlış biliyorum acaba?
Level'ın kaç? XP, XP.
76'ymış la.
Benim 106.
78.
Ölüyorum ben oğlum.
86. Oğlum biz bu oyunu yenemeyiz. <laughs>
Definitely. Kesinlikle. Çünkü biz çok low'uz. Ben küçük bir pisliğim.
Ya beni o elektrik oldu, ben nasıl düştüm? Şike var ya.
Ve havaya uçtum. VT yani. VT. Wait oğlum wait.
210 benim şu an.
Benim 217, 229 lanet olsun. 240, 305, 321 watt.
276, 289, 336, 338. Oğlum millet geliyor en az patlama rekoru yapıyor. Biz gelip en fazlasını yapıyor. 345, 361 benim şu an.
Benim umurumda değil şu an 419.
Benim 402 geçti yine öne. Ben patlamaya çalışacağım.
Ben de. Ne kadar pisliyiz biz. Telefona mesaj geliyor, çaktırma.
Ara bir dakika, ben kayda bakacağım. Patlar.
Telefona mesaj geliyor, çaktırma.
Kime, sana mı?
Evet.
Video şu an biraz şey oldu da tamam neyse. Excellent. Küfür ediyorlar chatten.
Aynen. Bu ilde Snowman. Benim burada taktik var. Taktik.
Ne o? Söylesene bana.
Boş ver, ne diye söyleyeyim.
Tamam. Ya kesin şimdi gelip beni trolleyecek var ya.
Hayır oğlum, neden trolleyeyim seni?
Şimdi ben de yeni bir taktik geliştiriyorum. Abi oha, mouse'a tıklamadı.
We've almost got all the data required.
Şimdi ben alayım şunları abi. Al, al. Sen kesin gelip beni trolleyeceksin ama.
Neden ki?
Hadi şöyle bir alayım ben bunları. Evet tamam, ben bir sürü yaptım şu an. Karda. Aa, birinciyim hadi. Hadi birinci. Hadi birinciyiz hadi hadi. Oha, üçüncülüğe düştüm. Hatta ben ilk üçten çıktım. Ya birinciydim ya. Aa iki. Hadi. Kardı. Ya lanet olsun, bal kabağı kırılsana. Hadi hemen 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 alayım ben şunları. Ya ben ne güzel ilk üçe... Ya benim için ilk üçe girmek önemli. Benim için önemli olan ilk üçe girmek. Yoksa benim için hiçbir şey önemli değil.
Benim ilk başta yaptığım taktik var ya, çok efsoydu. İlk başta ben çok efso bir taktik yapmıştım. Şöyle alayım ben bunları, bayağı bir alacağım. Sağ ol. Ya adamın bal kabağını çalıyordum ne güzel ya.
Splendid as always.
Ya ben nasıl yapamadım ya?
Sonra ne de Türkiye gelişmiyor. Allah Allah.
Şike var hocam.
Terrific! Come back anytime you like.
Ne?
The science never
Oha ne ara bitti?
Ne ara bitti lan?
ends.
Oha
Party party ya.
müzik çok efso. Hey.
Allah Allah.
O zaman
Bir tur daha, bir el daha.
çok kısa oldu.
Aynen.
Aynı yerde miyiz? Evet aynı yerdeyiz. Bak ben buradayım, eğiliyorum. Eğiliyorum, arkandayım.
He, selam. Bak şurada var bir tane, bak şurada. Girdim.
Nerede?
Bak 4 kişilik vardı. Lab 2.
Evet tam buldum onu. Giriyorum. 6 kişi oldu o tabi de. Giriyorum ben de, girdim. Sen var mısın burada? Evet varsın. Tamam girdik.
Şike var, şike var, şike var.
Uzun zamandır da Faithful kullanmıyordum. Öyle bir değil ki.
Fate.
Uzun zamandır Faithful kullanmıyordum. İyi oldu ya.
Şike var, şike var, şike var.
Acaba değiştirsem mi de yok. Faithful kalsın ya. 2 saat değiştirmekle uğraşamam.
O selam. Selam. Nasılsın? Sakın gelme pislik.
<laughs> Aydın High mı?
What? Wood. Wood.
What?
Wood.
Greetings, fellow comrades.
Chat disabled oldu ama.
I expected better, but I'm sure you'll do just
Evet. Selam.
Evet selamünaleyküm dayı.
splendid. <laughs> Let's find out what the almighty machine has in store for
Aleykümselam amca.
Dayı, dayı hadi dayı.
us today.
Dayı uzatma dayı.
Bakalım birinci oyunda ne var?
RC Pig
Pigre.
Domuz yarışı.
Racing!
Kesinlikle çok kötü.
Oley.
Build a snowman!
Yine.
Evet tamam.
And catastrophic failure!
Ya en kötü oyunlar.
Ya benim en sevdiğim oyun Gold Rush ya.
A rather fine selection, wouldn't you say?
Gold Rush oyununu ben çok seviyorum.
Gold Rush çok iyi.
Well, let's get to it.
Güzel mi dedim?
Beginning the teleportation process.
Allah başım döndü.
Experiment o 1 of 3. Ben burada bir ara birinci olmuştum ya. Sen bu olayı biliyor musun?
Hayır dur.
Elmaya tıklaman lazım.
Elime tıklamayacağım lan, sen kimi kandırıyor?
<laughs>
We're making history here.
Ya biliyormuş ya adam. Adam oyunu biliyor. Ben kendime bakmıyorum.
Benimki kasıyor. Ama ben pembeyim. Ben pembe domuzcuyum.
Ben neyim? Bir dakika, ben greyim. Ben greyim. Gidersin yavrum.
Benim pembe domuz en başta.
<laughs>
Oyun kasıyor oğlum. He.
Sen şey taklidini biliyor musun? Geliyor hep 3 kere aynı yapıyor, sonra gelip değiştiriyor. Öyle fake'ler de atıyor arkadaşlar.
Biliyorum.
It's working.
Tabii ki de work oğlum.
Aa bakın şu an mesela fake atıyor. Arada bir.
Gastı, yine gastı, yine gastı. Sonra tekrar gastı. Sonra bu da. Şu da gasacık.
Aa ben bitirmek üzereyim.
Benimki öldü.
Aa bitiyor. Bitirecek. Hadi yaparsın. Yaparsın.
Exceptional.
Kaç? Oy, ikinci oldum be.
Ya ballı ya.
Kaçıncısın sen? Ha oğlum dördüncüsün lan.
Ben dördüncüyüm. Aha yine en kötü olduğum şey.
Benim en iyi olduğum şeylerden biri. Yani normal bir şey zaten. Çok pro olduğum için bana yine mesaj geliyor. Hadi şimdi şunları bir kazayım. Al, al, al. Şimdi bunları da kas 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 kas. Benim de burada çok güzel bir taktiğim var. Çok güzel bir taktiğim var. Şimdi ben taktiğimle bir kullanayım. Şimdi
Yes, yes, yes.
Evet, evet, evet.
yes yes yes.
Ya pislik yapıyoruz. Ama bu pisliktir.
Ne yaptılar?
Önüme geldi pislik, bu kabağını almaya çalıştı.
Oo evet. Ben çok kaç birinci. Oh my god. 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 Ya çık lan çık. Lan Allah'ın hayır hayır hayır.
I can't believe this is working.
Hayır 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 hayır. Hemen bir karnın adam hep kurtarayım kendime. Bak benim taktiğim var. Meslek sırrım. Kimse söylemem o taktiği var ya. Arkadaşlar gördü zaten benim taktiğimi. Ama sonlara doğru ben geçtim ya. Şimdi şöylece ne alalım. İki tane karda adamı. Balka bağlam hadi. Hadi hadi hadi. Hadi yaparsın. Hadi yaparsın. Hadi ben şunu alayım. Sağ ol abi. Hadi. Budur be. Oo. <laughs>
Birinci be ballı ya.
Birinci değilim oğlum, ikinciyim.
Birincisin.
Hayır orada öyle yazıyor ama öyle değil aslında. Ha genel birinciyim.
Evet, genelde birincisin.
Şimdi arkadaşlar burada tüm proluğumu kaybedeceğim.
Ben de oğlum, ben de ne zannettin? Zaten ben pro değilim.
Oğlum çok zor ya.
Ben arkama bakmadan koşturacağım. 21 oldu benim.
Abi yalnız şöyle bir şey var. Bir kere patladım ve 9 ölme saydı. Gördüğünüz gibi mesela şu ilk üçe giremiyorum. Neden? Çünkü abi baksana. Abi böyle bir şey yok. Arkadaşlar görün, bir kere patladığım zaman 9 kere patladım sayıyor.
Evet öyle.
Oğlum ne saçma şey ya. Bir kere saysın da herkes eşit olsun.
Bir kere patladım 21 saydı.
Oha. Benim 100'e geliyor şu an.
Benim 125.
100'e gel. Benim 93 hadi.
90.
Burada tüm proluğumu kaybettim ben ya. İlk üçe giremezsem proluğumu kaybederim ben.
Arkamda bir supercharge creeper var. Bunu kesinlikle kuzeni Can'ın arkasına vereceğim.
Ne? Yapmayacaksın böyle bir şey. Kesin yapacak ya.
Nasılsın? Ne haber?
Za bana gelmedi. Aha. O iki tane geliyor. Ya benim arkama atıyorsun.
Evet.
Dur ben de sana atayım. Ben de seni kovalayayım.
Ben pisliğim.
Ben seni bir kovalayayım. Nerede?
Kaç öldün? Kaç öldün?
Benim 189.
Benim 330.
Ha 227, 251, oha 300'e geliyor. Ha senin peşindeler şu an. Aha. Kaç?
Evet.
İki. Budur be. İki oldum be. Bak sonda yenildim diye adam beni geçti.
The data is absolutely buzzing.
Hey, hey.
<sighs> Now, go back and run around the hub or whatever you subjects do
Oo.
Abi al beni, al abi beni, al ya, al abi abi.
these days.
Büyüksün abi.
Oo. Ay üzgünüm. Üzgünüm almıyorum.
Öyle olsun pis.
Kusura bakma.
Dur bakayım kaç dakika olmuş.
Hadi tamam o zaman bu videonun da sonuna gelelim. İki el yeter.
14 dakika olmuş.
Kaç dakika olmuş?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
13 olmuş.
Like ve yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve iyi günler.
Tamam, tamam. Ben de kapat.
Bye. Woo!